Tadım Mandıra sponsorluğunda başlıyor.
Vallahi bilmem ki, hiç duymadım abi. Neymiş ki?
Et simidi mi?
Ben çocukluğumdan beri sucuk bilirim. Başka bir isim var mı?
Niye güldün onu anlamadım.
Komik çünkü.
Dur da geliyor. Üstünde falan yazmaz mı bunu ya?
Arkadaşlar kopya çekiyor bu arada.
Sucukmuş abi. Vallahi et sucuğu, sucuk içi.
Sucuk abi hiç duymadım ki ya. Usçuk falan değil değil mi? Usçuk.
Biz zeytin peyniri yemekten var ya artık sucuğu mucuğu unuttuk.
Bu Konyalılar var ya anadını ilişki diller, ilişki.
O zaman bizden tadım mandıralarından bir halka ilişkiyi hak ettin Allah.
İlişkiyi hak ettin mi?
Ama biz biraz kalabalığız. Bu yetmez yani. Biz bir kangal daha alsak sizden.
Ayarlayacağız. Bakacağız abi. Gerekeni yapacağız. Bu sabah olmazsa yarın akşamına bitiririz abi biz bunu.
Lendayı daha sabah yedim. Bizim Konya'da sucuğa ilişkidirler.
Evet değerli Konya T V takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında Konya'da sucuğa ne denir diye sorduk. Tadım Mandıra sponsorluğunda çok güzel cevaplar aldık. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler inşallah, hoşça kalın.
Sucuğa de, sucuk diyorlar onlar.
Sucuğa da ya sucuğun bir diğer adı var Konyalıların.
Bastırma, bastırma var.
Ya bastırmayı karıştırma abi, biz sucuktayız babacığım.
Sucuk, sucuk.
Sucuğun diğer adı ne? Ben sana bir...
Etten ol, olmuş bir şey ya, madde. Ha, madde.
İçine baharat falan da karıştırılır.
Karışıyor. Hepsi katıyor.
Ne var ne yok karıştırırlar içine.
<laughs> Karıştırırlar işte. E işte tavuk karışımı, havuç karışımı.
O, onlar, onlar protesto ediyoruz. Safiyet olacak Allah'ın izniyle.
Safiyet olacak. Ondan
Diye bir zorla bakayım şöyle de bilirsen sana hemen bir tane bir kangal bir.
Ya ben sucuğu yemem de.
Yemek mi? Sevmem. Sevseydin o zaman ikram edecektik. O zaman sen kendine iyi bak.
Sucuk mu? Dayıcım ne sucuğu, gözünüzü seveyim ya. Biz zeytin peyniri yemekten var ya artık sucuğu mucuğu unuttuk. Hayat çok pahalı hemşerim. Bıktık. Bıktık, bıktık.
Abi bilmez olur mu ya, Konyalıyız. İsmi İrişki.
Konya yerlisi misin, ovalı mısın sen?
Yerlisiyim tabii ya, ovalı olman mı ya?
Allah razı olsun.
Ben çocukluğumdan beri sucuk bilirim. Başka bir isim var mı?
Var abi. Senin bilmezsen bunu hiç kimse bilmez yani bunun adını. Yani sen şunun adını bilmezsen Konya'da hiç kimse bilmez. Yani.
Ben sucuk olarak biliyorum. Başka bir ismi yok. Hakikaten sucuk olarak biliyorum.
Ha bunun bir ismi var yani. Konya'da Konyalılar varsa kardeşim bir halka sucuk ikram edeceğiz. Gel baba.
Sen nerelisin abi?
Konya Karadin.
Karadin.
Evet.
Ne derler abi?
Abi ilişki derler. İlişki derler.
Baba o zaman bu ilişkiyi bizden. Allah izniyle sabah kahvaltısını güzel cevap.
Teşekkür ederiz.
İstersen böyle çiğ çiğ ekmeğin
Ama biz biraz kalabalığız. Bu yetmez yani. Biz bir kangal daha alsak sizden. Ama biz çok kalabalığız. Yarın börek yaptıracağız bunu. Kapalı börek yaptıracağız. <laughs> Öyle mi? Teşekkür ederiz. Öyle mi?
Sucuk denir dayı.
Konya'da bir sucuğun öbür adı var bir tane bir daha. Böyle eski Konyalılar söylüyor.
Et simidi mi? Ne olabilir ki?
Vallahi güzel tahmin yürütüyorsun da. Evet. Biraz ismi zor ya. Ama tahmin yürüttün yani hiç tahmin yürüten de olmadı yani.
Ne olabilir ki başka? Bir ipucu versen.
Mesela böyle direkt ismini söylemiş olurum ipucu versem. Çünkü hiç benzer bir şey var, o da çok yanlış anlaşılacak bir isim.
Tek kelime mi?
Yok değil. Üç kelime.
Birinci kelimeyi söyle. İyi. Birinci kelime iyi. İyi. Allah Allah.
Aynen.
Hangi kanal abi? Hiç bilemedim dayıcım vallahi ya.
Kardeşim aklında olsun, irişki.
İlişki. Allah Allah. Türkçe miymiş öyle?
İlişki. Eski Konyalılar sucuğa irişkidir, anladın mı? Hiçbir zaman unutma.
Allah
Aklında olsun yani. İlişki.
Vallahi ilk defa duyuyorum dayım. İlişki diye bir şey ilk defa duyuyorum yani.
Duymadım.
Tahmin yürüt abi. Konyalılar sucuğa nedir?
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Tahmin yürüt de verelim baba işte bir şeyler söyle.
Dur da geliyor. Üstünde falan yazmaz mı bunu ya?
Üstünde yazmaz. Onu herkes bilmez baba. Sadece Konya'nın yerlileri bir de şu civar köylüleri var ya.
İnternetten baktı, o da bulamadı. <laughs>
Yazmadım internette. Allah Allah. Çıkması lazım. Konya'da sucuğa nedirler diye yaz lazım.
Nedirler? Bilmiyoruz.
Ya hadi Google söylesin.
Dur bekle.
Bulabilirsen vereceğiz kardeşim. Arkadaşlar kopya çekiyor bu arada. Çeksinler. İnşallah orada yazarsa vereceğiz.
Yazmaz, imkanı yok.
Hadi be.
Oğlum göremedim yani.
Onu o zaman biz ekleyelim baba Google'a yani.
Cevizli sucuk nedir ya?
Yok lan dur. Vallahi Google'da yazmıyor.
Çelik kayalarda indirim yazıyor.
Çelik kayalarda indirim var yazıyor. <laughs> Bilmiyoruz abi. Neymiş?
Arkadaşlar Google'da bilememiş. Konya'da sucuğun öbür adı irişki.
İlk defa duyuyorum.
İrişki. Yaz Google'a bakalım ilişki ne demek.
İlişki yaz bakayım. Hemen yaz.
Yaz Google'a ne yazıyor?
İlişki diyor abi, nereden bileceğim? Ben ilk defa duydum hayatımda. Ya bırak hele Allah'ını seversen. <laughs> İlişki.
İlişki.
Sucukmuş abi.
Evet.
Vallahi et sucuğu, sucuk içi.
Vallahi sucuk. İlişki kasap sucuğu.
Neyse Google'dan da kopya çekmeniz işe yaradı kardeşim. Şunu var ya paylaşın şöyle ikiniz bölüşün.
Yukarıda
Bir yandan bizi siz ısırın. Bir yandan
Allah razı olsun.
Abi inan ki biz hep sucuk deriz ama <laughs> başka ne derlerse sen söyle.
İrişki.
İlişki. Ha doğru, haklısın ama o ilk halini derler sanki, daha böyle bağırsağın içine girmedenki hali.
Duydun muydu hiç ilişki? Genel manada bunun ismini ilişkidirlerdi. Eskiler yani.
Eskiler duydum.
Yani.
Duymadım desem yalan olur.
O zaman yine de abim bizden Tadım mandıralarından bir duymuş yani, en azından duymuş abi.
Annem duydum. Duydum ya.
Bir halka ilişkiyi hak etti.
Öyle
abi şöyle ağız tadıyla güle güle iyi.
Teşekkür ediyorum abi. Geçmişleriniz yanına değsin. Teşekkür ederim.
Sponsorumuzun geçmişlerinin ruhuna değsin abi.
Aynen öyle olsun abi inşallah. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Abi irişki derler. Biz eski Konyalılar olarak aynı da aynı aile ilişkiden başka bir şey demiyoruz abi. İlişki.
O zaman kardeşim sen var ya bizden şöyle tadım mandıralarından bir halka ilişkiyi hak ettin.
Teşekkür ederim abi.
Güle güle iyi inşallah. Sabah kahvaltısına yumurtalı mı kıran gari.
Ayarlayacağız. Bakacağız abi. Gerekeni yapacağız. Bu sabah olmazsa yarın akşamına bitiririz abi biz bunu.
İnşallah. Afiyet olsun kardeşim. Rica ederim baba.
İlişki diller abim.
İlişki mi diller?
İlişki
İyi. O zaman bizden tadım mandıralarından bir halka ilişkiyi hak ettin. Allah Kahvaltısına güzelce ye abi.
İlişki hak ettin mi? <laughs> Allah. <laughs> Tamam abim, teşekkür ederiz.
Yumurtalı istersen saat.
Lendayı daha sabah yedim. Bizim Konya'da sucuğa ilişkidirler.
İlişki mi diller?
Evet. Yani Sağ olasın, Allah razı olsun.
Afiyet olsun o zaman. İlişkili yumurta yiyeydin bir de.
Yani tabii onsuz olmaz. Yumurtalı yedim dayı.
İyi, afiyet olsun.
Sucuk abi hiç duymadım ki ya. Usçuk falan değil değil mi? Usçuk. Ne Mehmet abi sen?
Ya benden duymuş olun o zaman. Konya'da sucuğun diğer ismi ilişki. Konya'nın
İrişki. Ha, tamam teşekkür ederiz.
İlişki abi.
İlişki. Bak maşallah. Sen o zaman Konya şivesine biraz hakimsin Ali abi. O zaman bizden bak şu Tadım Mandıra sponsorluğunda biz bu yarışmayı yapıyoruz.
Aynen öyle abi. Evet.
Bir halka ilişkiyi hak ettin abi. Güle güle çoluğunla çocuğunla ağız tadıyla bir tavada iyi inşallah.
İnşallah.
Bir kahvaltıyı yaparken biz aklına gelelim. Sayfamızda beğenmeyi, takip etmeyi.
İnşallah.
Bu Tadım Mandırayı da unutma abi inşallah.
İnşallah abi. Her zaman.
Hadi. Afiyet olsun abi.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi sağ ol.
Vallahi sucuğa ilişki diller dayı ya. Bu Konyalılar var ya anadını ilişki diller, ilişki.
İlişki mi ilişki?
İlişki lan.
Tamam. Dayım tam kulağa
Bu var ya anadını sen böyle niye taktın dayı ya?
Gösterelim diye bak.
Ya göstereceksin aman rüzgara doğru göster de hiç olmazsa hava alsın. Neyse. Hayır.
Gene doğru gösterelim ama sana bir tane ilişki ikram edelim gari.
Yok etme abi.
Bildin ya gari.
Yapma ya.
Bir tane Daima iyisinden şöyle bir tane bir halka ilişki.
Ne verecek? İlişki versin.
Sen.
Yumurtayı da verecek mi bu şey?
Yo, biz bugün ilişki ilişkiyi soruyoruz.
Ulan dayı yapayım.
İlişkiyi de bak kolay kolay bilmiyorlar.
Vallahi bilmezler ha.
Tam orijinal Konyalılar biliyor. Dayı şunu şöyle tavada var ya güzelce bir kızart.
Vallahi dayı bu ilişkiyi var ya. Eskiden benim nenem dedem yapardı böyle anadan acılı cana yerlerdi de şimdikiler karışık tavuk mu var, horoz mu var ne olduğu da belli değil.
Yo, bu iyi Allah'ın izniyle sen.
İnşallah Allah razı olsun.
Afiyet olsun, güle güle iyi dayı.
Hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı günler.
Konya'da sucuğun adı irişki. İrişki derler. Bizim Taşkent Sazak köyündenim ben de, biz bilmeyiz o adı yani. Biz sucuk deri geçeriz.
Ama sonuçta Sazak da Konya'ya bağlı değil mi? Ama bak biliyorsun yani, bildin yani maşallah. Sonuçta bildin yani. Sonuçta sen de Konyalısın. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar genelde Konya'nın civar ova köyleri ve orijinal yani merkezlileri İrişki ismini bilir değil mi Hüseyin?
Evet, irişki deyi bilirler.
Yani bizim dağlar fazla bilmez İrişki olduğunu.
Bizim dağlılar bilmez de irişki deyi bilirler.
Maşallah sen fazla gezdin ya biraz iyi. Kafada tutmuşsun yani İrişkiyi. O zaman bizden Tadım Mandıra sponsorluğunda bir tane bir halka İrişkiye hak ettin abi. Çocuklarla güle güle iyi.
Biliyorum.
Ne? Ne biliyorsun?
İrişki. <laughs> İrişki.
İrişki kardeşim bildin de.
Bildim.
Niye güldün onu anlamadım.
Sucuğumu ver. Komik çünkü.
Su Sucuk verirsin kardeşim. Sucuk kaçmıyor. Sucuk burada da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Bir tane alacağım. <laughs> He.
Bir tane mi?
He.
Tekte bildim. İki üç tane alırsam.
Yok. Bir tane bilene bir tane veriyoruz baba. Başka onu kızardın.
Hayatımdaki ilk başarı. <laughs> Başka bir soru soru daha sor.
Yok. Bugün bugünkü konu ilişkiydi kardeşim.
Allah aşkına. Tamam, bizim Koray var, ona da sor.
Yok.
O bilir bak.
Koray, Koray duyduk abi. Koray duyduk abi. Ağzına sağlık.
Hiç duymadım.
Şöyle hafızayı bir zorla bakayım. Bizim Konyalılar Konya'nın merkezinde ve civar böyle köylerde.
Sucuk. Sucuk diyebilirim ben hani. Ben fazla köyde yaşamadım da sucuk diyebiliriz.
O zaman benden duymuş ol abi.
Duyalım abi.
Kusura bakma veremeyeceğim çünkü bilenlere verdi de adam.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Tamam biz de bir vebal altında. Konya'da sucuğa ilişki diller abi.
İlişki.
İlişki hiç duydun muydu?
Hiç duymadım.
Aklında olsun abi. Şimdi pek kullanılmıyor zaten de eskilerimiz söylerdi.
Hiç duymadım.
İrişki aklında olsun.
İlişki.
Tamam abi.
Tamam abi.
Sucuk yerken aklına gelsin abi.
Ederiz.
Şimdi şivemizi unutmayalım inşallah.
Bir, bir bilgi daha beynimize kazmış oldum.
He. İnşallah.
Konyalılar sucuğa ne der?
Ya bizim dağ tarafı fazla bilmez. Ben de o taraflıyım da. Annem Konya'nın yerlisi de.
Ben...
Konya'nın yerlileri ve civar köyleri Konya'da sucuğa bir isim söylerler. Aklında var mı?
Hayır maalesef.
Şöyle bir hafızayı zorla hiç duydun mu?
Hayır hocam ya, duymadım ya maalesef.
Abi aklında olsun. Konya'da sucuğa irişki derler. İrişki.
İrişki.
He.
Yeni duyuyorum. Yeni duyuyorum. Evet, yeni duydum işte.
Tamam, bundan sonra aklında olsun abi, vallahi izin verirse.
İlişki. Evet.
Helal olsun. O zaman bizden bir kangal ilişkiyi hak et.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
İlişkidirler.
Nerelisin sen?
Karaslanlıyım, Konya'nın yerlisiyim.
Yerlisi misin, yerlisi misin?
Yerlisiyim.
Niye yerlisiyim diyorsunuz abi hepiniz ya?
Vallahi öyle denk geldi, öyle söyledik. Normalde yerlisiyim, ilişkidirler.
O zaman bizden tadım mandıralarından, o da Karaslanlı o arkadaşlar.
Biliyoruz.
Biliyor musun? Komşum olur.
Biliyoruz ve yakından takip ediyoruz ve de çok seviyoruz.
Allah razı olsun. O zaman sen bizden bir halka ilişkiyi hak ettin baba. Şöyle afiyetine.
Teşekkür ederiz.
Allah izin verirse iyi. Afiyet olsun baba.
İyi günler.
Kendine iyi bak hadi.
Vallahi hiç bilmiyorum ki abi.
Hiç duymadın mı?
Hiç duymadım. Vallahi bilmiyorum ki, hiç duymadım abi. Neymiş ki?
İlişki.
İlişki mi?
Evet.
Vallahi.
Vallahi.
Ben yeni duyuyorum abi. Konya'nın merkezinde oturuyorum abi. Yeni duyuyorum.
Yani koyun falan yok mu senin? Yani orijinal Konyalı mısın?
Aynen abi.
Bilmen lazım, orijinal Konyalıysan ilişkini.
İlişki yeni duyuyorum abi.
Devam ediyorum. Kaçlısın sen? Kaç doğumlusun?
iki bin dört.
Ondan biraz. Son zamanlarda kullanılmıyordu ondan.
Eskiden bayağı
Bileydin sana bir kangal sucuk ikram edecektik tadım mandıraları sponsorluğundan ama inşallah başka yarışmada denk geliriz, olur mu? Evet değerli Konya T V takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında Eski Garaj Tadım Mandıra sponsorluğunda sucuğun Konya'daki diğer ismini soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Sayfamızı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler.